Bir insan yaptığı hatadan dolayı kendisiyle nasıl barışmalı hocam? Pişman olmak ne demek? Yaptığın hatayı önce fark edeceksin. Hata yaptığını kabul edeceksin. Fark edeceksin ve kabul edeceksin. Ondan sonra telafi için çaba sarf edeceksin. Hatanın telafisini yapacaksın. Telafiden sonra da bir daha yapmayacaksın aynı hatayı. Bu üç aşamayı geçersen zaten sorunu çözmüş oluyorsun. Bir insan yaptığı hatadan dolayı kendisini bu şekilde barışık hale gelir. Kabul edeceksin hatanı. Hatayı bu sefer çaba sarf edeceksin telafisi için. En sonunda da bir daha yapmayacak şekilde hayatına devam edersen zaten daha sağlıklı bir şekilde devam ediyorsun. Ve unutmuyoruz ki hata yapmak çok da kötü bir şey değil. Hata yapalım. Önemli olan hatanın telafisi için sonrasında bunu fark edip devam etmek. Ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Allah diyor ki eğer siz hata işleyen bir toplum olmasaydınız sizi helak eder, yerinize hata işleyip tövbe eden bir topluluk yaratırdım diyor. Allah'ın da bizden beklediği bu zaten. Hatalarımızdan ders çıkarmak, tövbe etmek ve daha sağlıklı devam etmek. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Bu telafisi için bu üç aşamayı yerine getirdikten sonra zaten sorun çözülmüş oluyor ve daha iyi bir şekilde devam ediyoruz.